Alanya Alaaddin Keykubat Üniversitesi Alanya Eğitim ve Araştırma Hastanesi Destek ve Kalite Hizmetleri Müdürlüğü'ne bağlı Sivil Savunma Birimi tarafından hastanenin bahçesinde yangın söndürme cihazlarının kontrolleri yapıldı. Sivil Savunma Amiri Gökhan Yaşar, hastanemizde bulunan doksan iki adet yangın söndürme cihazımızın periyodik kontrol zamanı gelmişti. Yeniden dolum ve kontrollerini, testlerini yetkili firma ile birlikte hastanemizin bahçesinde gerçekleştirdik. Sağlık tesisimizin içerisinde güvenli bir alan oluşturduktan sonra tatbikata katılan sağlık çalışanlarımızla birlikte yakılan ateşin söndürme işlemlerini başarıyla gerçekleştirdik. Burada tüpleri kontrol ettikten sonra teslim işlemlerini yaptık diye konuştu. Hastane Başhekimi Profesör Doktor Hüseyin Lakadamyalı olası bir yangınla karşı karşıya kalmamaları adına hastane yönetimi olarak bütün önlem ve tedbirleri aldıklarını söyledi. Profesör Doktor Lakadamyalı, hastane olarak ilk önceliğimiz insan sağlığı ve onların güvenliğidir. Yangınla ne zaman karşı karşıya kalacağımızı bilemeyiz. Bu nedenle hastane yönetimi olarak oluşturduğumuz hastane afet planı kapsamında sivil savunma birimimizin öncülüğünde gerekli tedbir ve güvenlik önlemlerimizi almakta, düzenli olarak denetimlerimizi yapmaktayız. Bugün de ilk iş olarak yangın söndürme cihazlarımızın kontrollerini gerçekleştirdik dedi.